Sokaklara ilk hangi hizmeti getirmek istediniz?
Sokaklara ilk muhtarlığımın bir ayı içerisinde, ilk bir ayı içerisinde sokaklarımız zifiri karanlıktı. İnsanlar yürüyemiyordular, okuldan çıkanlar, işten çıkan genç kızlarımız, babalarımız, hiç kimse kapkaranlık sokaklarda yürüyemiyordu. İlk ayımda sokakların tamamını aydınlattım. Sokak lambalarıyla aydınlatma işini yaptım. Ardından sokak taşları döşedik sokaklarımıza. Bir 11 yıl oldu. Ve caddelerin asfaltlarını yaptık. Sokak lambalarını yaptık. İçerideki sokakların logallerinin dip temizliklerini yaptırdık. Yoksul vatandaşlarımıza ulaştık. Onlara gıda desteği sunduk. Daha da yaptıklarımız Eğil ziyareti, Sultan Şeyhmus ziyareti, vatandaşlarımızı hem gezme hem piknik hem de ziyaret amaçlı gezilere götürdük. Her götürdüğümüz 600 kişi, 650 kişi, onları hem götürdük sosyal aktiviteye katılım sağlasınlar diye hem de ruhlarına güzel bir huzur verdik.